Kadın sanatçıların eserlerinden oluşan Anlatıların Gücü, Kadınların Çığlığı sergisi Alan Kadıköy'de ziyarete açıldı. Kız Çocukları Eğitim Derneği tarafından hayata geçirilen ve Doktor Feride Çelik'in küratörlüğünde hazırlanan sergi, kadınların sanattaki sesini güçlendirmeyi ve onların hikayelerini görünür kılmayı amaçlıyor.
Kızçev Derneği'nin de amacı aslında bütün Anadolu'dan kız çocuklarına eğitim verme ve onların yollarında, yolculuklarına yardım etme olduğu için biz de sanatçılarımızı sadece İstanbul'dan değil, merkezden değil, Anadolu'nun pek çok yerinden farklı sanatçıları ve de tabii ki konu kız ve kadın olunca zaten serginin isminden de anlıyorsunuz. Kadın ve kız ağırlıklı sanatçıları seçtik. E, tabii işlerde de ben biraz daha hani kadınların anlatımların gücü, kadınların çığlığı olarak kadınların sorunlarını anlatan eserleri ön plana çıkardım. Bir de istedim ki e, bunlar çünkü hem tanıtım açısından genç sanatçılarımız, biraz daha bu konuda deneyimi olan Burcu Perçin'i e, odak noktası olarak aldım. Ondan başladık ve Burcu Perçin'in çevresinde diğer sanatçıları döndürmek istedim.
Seçki, Safiye Otman, Burcu Perçin, Didem Kabak, Modirda, Esin Öykü Terzi, Loya Kader Öztürkmen, Şermin Tepe, Dilek Özalp, Elif Türker ve Merve Özbey'in eserlerinden oluşuyor.
Seçerken farklı malzeme ve tekniklere çok e, önem gösterdim. Çünkü sadece e, tuval üzerine yağlı boya olmasın. İşte göreceksiniz burada dokuma üzerine de yapılan tufting sistemiyle yapılan işler var. Kasnakların üzerine yapılan işler var gibi gibi hem boyutsal olarak hem farklı teknikleri kullanılan işleri seçmeye e, gayret sarf ettim.
Sergi kapsamında sanatçıların katılımıyla yirmi yedi Şubat günü bir panel gerçekleşecek.
Buradaki katılan sanatçıların bazıları, söylediğim gibi daha öncesinde de Anadolu'dan geldikleri için burada gelebilecek olanları tercih ettik. Yine Burcu Perçin de katılacak. Böylelikle hem sanatçılarla söyleşi yapacağız. Aynı zamanda bir sanatçımız da panel etkinliği boyunca performans gerçekleştirecek. Kendi yaptığı, burada da asılı olan tufting yöntemiyle ürettiği sanat eserini bizlerle beraber paylaşacak.
Anlatıların Gücü, Kadınların Çığlığı sergisi yirmi sekiz Şubat'a dek Alan Kadıköy'de görülebiliyor.